Sorduk. İş ve oturum izni versek yurt dışına tümden gider misiniz? Biraz da bakalım gençlerin nabzını ölçelim. Gidiyorlar mı gitmiyorlar mı? Önce chat'e soruyorum. İş ve oturum iznini verdim. Ben. <laughs> Ben verdim ama, tamam mı? Yurt dışına tümden gider misiniz? Bir daha Türkiye'ye dönmemeli. Gider misiniz? Vay amına koyayım ya. Oğlum biri de demiyor mu lan? Yok baba, ben burayı bırakmam falan filan. Gençlik var ya.
Efendim, size yurt dışında bir iş ve oturum izni versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Hiç düşünmem, arkama bile bakmam. Yani çünkü burada artık iş yok. Hiçbir alım gücü yok. Yani daha fazla diyecek söz de yok aslında. Hiç düşünmem.
Z kuşağı mısınız?
Evet. 2001.
Hangi ülkeye gidersiniz?
Amerika'ya giderim. Ya da İngiltere'ye giderim. Fark etmez. Neresi olursa olsun.
Özlemez misiniz ülkenizi?
Sanmıyorum yani. Ailemi de yanıma alırsam hiç sanmıyorum, düşünmem.
Size yurt dışından iş ve vatandaşlık versek Türkiye'yi tümden
<laughs> Chatten biri de şey yazıyor. Yazık size Amerikan özentileri. <laughs> Yani ne alakaysa Amerikan özentisiyle. Yurt dışına gidiyor adam.
Yurt dışı Amerika mı?
Belki <laughs> İzlanda'ya gidiyor adam yani. Amerikan özentisiyle ne alakası var bunun ya? Amerikan özentisi olsa zaten oradaki bunu yazanlar ülkesinde durur. Amerika'dan bir tane adam <laughs> gördün mü Amerika'yı bırakıp <laughs> başka yere göç eden?
terk eder misiniz?
Terk ederim.
Neden?
Çünkü ülkenin ekonomisi gerçekten çok kötü. Yani başka ülkelerde az parayla hayatımızı daha güzel bir şekilde sürdürebiliriz. Bunu düşünüyorum. Yani terk ederim, evet.
Ben de terk ederim. Yurt dışında daha çok para var. Ekonomi daha iyi.
Ama tümden yani hiç gelmeyeceksiniz bir daha.
Terk ederim. Terk ederim.
Ben de terk ederim. Dubai olabilir.
Arap ülkeleri olabilir.
Yaklaşık 2 senedir yurt dışında oturum izni almak için ne lazım onu araştırıyorum. Bunun sebebi de şu, yurt içinde yani bulunduğumuz ülkede hiçbir şekilde iş bulamayacağımı düşünüyorum. Bulsam bile adaletli bir şekilde çalışamayacağımı düşünüyorum. O yüzden evet, terk ederim. Yani bunun için çalışmalara bile başladım denebilir. Şu an İngilizce ve Almanca öğrenmeye çalışıyorum. Sırf Amerika ya da ana dili İngilizce olan ülkelerde yaşayabilmek, aynı zamanda Almanya'da da işimi hak ettiğim maaş ya da hak ettiğim haklar çerçevesinde yapabilmek için.
Sana yurt dışında bir iş ve oturum izni versek Türkiye'yi tümden terk eder misin?
Hayır. Çünkü ailem ve dostlarım var orada. Vatanımı hiçbir zaman terk
Zaten kimse o yüzden gidemiyor ya.
etmem. Burası Çanakkale'de canlarını veren dedelerimizin toprağı.
Ya.
Size yurt dışında bir iş ve oturum izni versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Bu hükümet olduğu sürece evet. Bu hükümet olduğu sürece evet.
Oha.
Kardeşim genç yaşta içeri gireceksin amına.
Biraz da siyaset.
Neden?
Her şey çok kötü.
Nelerden rahatsızsın mesela?
Mesela sosyal mesafe yok.
Bu hükümetin suçu değil. Mesela bizim
La kapasana o zaman maskeni.
Bizim ülkemizde neleri beğenmiyorsun?
Para yok, iş yok. Öyle.
Akşam eve gittiğinde istediğini yiyebiliyor musun?
Hayır. Marketler kapalı olduğu için hayır.
Normalde evinizde mesela annen yemek yapmak istese istediğin yemeği yiyebiliyor musunuz ailecek?
Evet.
Başka neleri beğenmiyorsun ülkede?
Düzeni beğenmiyorum.
Ama bana böyle daha nokta atışı bir şey söyle.
Her şey mali değeri çok fazla.
Hangi ülkeye giderdin peki şansın olsa?
Adana'ya.
Yani
<laughs> O kadar konuşup konuşup sonunda batırdı ya.
Çok fazla.
Hangi ülkeye giderdin peki şansın olsa?
Adana'ya.
Yani terk edemem, ailem burada en basiti yani. Yani bilmiyorum çünkü hani doğduğumuz büyüdüğümüz yer sonuçta. Terk etmem. Terk etmem.
Terk ederim. Ederim. Orasının olanakları daha iyiyse herhalde terk ederdim ben.
Hangi ülkeye giderdin?
Almanya falan.
Kesinlikle terk ederim.
Niçin?
Yaşanmıyor burada. Yani çok çok sebep var ama bence konuşmak iyi olmaz.
Hangi ülkeye giderdiniz?
Her yere gidebilirim. Yani mülteci olarak bile gidebilirim diye düşünüyorum.
Durum o kadar vahim mi efendim?
O kadar vahim bence. Ya bekliyorum gitmeyi zaten ama bakalım ne zaman olacak.
Etmem. Neden edeyim ki? Kendi milletime hizmet ederim.
Ben ederim yani.
Nereye gidersin?
Almanya olabilir. Genellikle oranın ekonomisi buradan daha yüksek olduğu için.
Niçin gidersiniz efendim?
<laughs> Genellikle para için.
Ben gitmem çünkü benim ileride hayalim doktor olmak. Kendi milletime hizmet etmek istiyorum. Sağlıklı iyileştirmek istiyorum. O yüzden gitmem. Ama ekonomisinin düzelmesini isterim Türkiye'nin.
Bence o da haklı.
İş ve oturum fırsatı versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Arkadaki amcayı görüyor musun İlkan?
İsterim Türkiye'yi.
Evet.
Bence o da haklı.
İş ve oturum fırsatı versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Türkiye'yi ben terk etmem çünkü Türkiye'yi ben seviyorum. Ama aslında ben yurt dışını terk ederdim.
Nasıl yani?
Mesela şimdi Türkiye'yi seviyoruz ama yurt dışını terk edemeyiz biz.
Vallahi ben bir şey anlamadım.
Artık şu Ulu Cami köftecisine gitmeyen de varsa yazıklar olsun ya.
Harbiden ya.
Yurt
Anladın mı?
Ben de anlamadım.
Ondan sonra şimdi Türkiye'yi severim. Türkiye'yi terk edemeyiz biz. Yurt dışını terk ederiz. Bu kadar.
dışını terk ederim diyor.
Evet.
Nerede olsan yurt dışını terk edersin?
İstanbul, Ankara. Bunları terk ederim.
Orası yurt dışı mı? Ankara yurt dışı mı?
Ankara,
İstanbul yurt içi mi yurt dışı mı?
İstanbul yurt içi. Son karar.
Mesela düşün ki Almanya'dasın. Terk eder misin?
Almanya'yı mı? Almanya'yı terk etmem. Çünkü orası vatanımız, Türkiye'miz.
<laughs> Baba sen ne diyorsun ya? <laughs> Sen ne yaşıyorsun ya?
Orası da aynı. Buradan Almanya'ya teşekkür ederiz. Selamını söylüyoruz. Bir ben konuşabilir miyim? Buradan Malik hocama Maraş'tan selam gönderiyorum.
Ben ederim çünkü.
İnanılmaz.
Çünkü yabancı dili çok seviyorum. İngilizceyi de çok iyi konuşuyorum. Yani ben özellikle ileride yurt dışına gitmeyi zaten çok istiyorum. Onun için buradan ayrılmak zor olurdu ama yine de giderdim ben.
Which country would you like to go?
England. Yeah.
Why is that?
Because I like English.
What would you like to do there? Which job would you like to do there?
Doctor.
Oha lan. Bayağı İngilizce anlıyor, cevap veriyor. 10 numara valla.
Yes.
Tümden terk eder misin?
Ederim. Vergiler, faizler, KDV. Yetiştiremiyoruz bir şey. Yani su bile artık 5 lira oluyor abi.
Nereye giderdin? Hangi ülkeye?
Amerika, Almanya.
Ya kaç yaşında çocuk İngilizce <laughs> konuşuyor ya? Yani inanabiliyor musunuz abi bu olaya?
Isparta, Rusya.
Etmem yani. Sonuçta Türkiye, Türk insanı farklı olacak. Farklı yani. Etmem. Etmem. Ne olursa olsun etmem.
Ederim.
Nereye gidersin? Hayır işte vatan haini. Vatan haini bu.
Vallahi bilmiyorum, giderim ama.
Evet. Evet.
Nereye gitmek istersiniz?
Yani. Kanada.
Ben de Kanada.
Avusturya diyeyim. Neresi olursa. Fark etmez.
Orada ne iş yapmak istersiniz?
Ya ben pilotluk istiyorum. Pilot olurdum.
Türkiye'de de pilotlar iyi kazanıyor.
Evet ama yurt dışı daha iyi.
Evet.
Özlemez misiniz arkadaşlar ülkeyi?
Hayır.
Hiçbir şekilde.
Hayır.
Türkiye'yi tümden terk eder misin?
Hayır, etmem çünkü Türkiye'mi bırakmam. Ben Türk insanıyım. Başka yere gitmem. Türkiye'yi bırakmam.
Türkiye'nin doğal güzelliklerini kabul eden bir insanım.
Malatya'da kayısı.
Ben Erzurum'da Gakkoşum.
Üsküdar'da Kız Kulesi.
Üsküdar'da Kız Kulesi'yim. Denizli'de horozum. Van'da gölüm.
Gölüm. Kayseri'de mantıyım.
Diyarbakır'da karpuzum. Kayseri'de mantıyım. Ben Mardin'de şeyim, taş evlerim falan. Malatya'da kayısıyım.
Lakin koşullarına göre bu teklifi reddetmem yani.
Nereye gidersin?
Küba'ya gitmek isterim. Sosyalist bir ülke ve insan haklarına ve daha çok insan yaşamına değer veren bir ülke olduğunu düşündüğüm için. Sanatla uğraştığım için sanatçı olurdum herhalde ya da bir müzik yapmak isterdim. İnsanlığa, değere, eşitliğe saygı gösteren bir topluluk ve Che Guevara'nın hani sosyalizmi yaydığı bir ülke olduğu için, Amerika'ya da baş kaldırdığı için Küba'yı tercih ederdim.
Terk eder misiniz?
Yok abi, terk etmezdim çünkü Türk milleti gibi savunan bir milletin yanında başkası yerde oturmazdı.
Hiçbir şekilde. Bizle aynı kanı taşımayan hiçbir ülkede yaşamaz.
Niye bunlar
Aç da olsam susuz da olsam.
Kaçlısın?
2002.
Efendim size yurt dışında iş ve oturum izni versek tümden Türkiye'yi terk eder misiniz?
Evet ederim. Çünkü iş imkanları daha fazla yurt dışında. Tabii arada sırada gelebilirsem gelirim ama bilmiyorum ya, sanırım yok, kabul etmem.
Gider misin gitmez misin?
Gitmem, kararımı değiştirdim. Eğer gelemeyeceksem gitmem ama eğer gelebileceksem giderim.
Terk ederim abi net. Şu anki haliyle terk ederim.
Ya aslında ben giderim ama bir dönem sonra tekrar dönerim çünkü vatan bırakılmaz abi ya.
Düzelirse gelmeyi düşünürüm ama bir de işin ne olduğuna bağlı. Şimdi orada alengirli bir şey var. Kötü bir işse gitmeyebilirim.
İstediğin işi vereceğiz sana.
Gidiyorum şu an. Nerede ne zaman?
Ülkeye gidersin.
Amerika iyi ya. Güzel hayalimdeki ülke. Bir de zaten seneye gitmeyi düşünüyordum. İnşallah olur.
Ya ben Almanya ya da Amerika, Polonya'da olabilir abi. İş imkanı Türkiye'den daha olanaklı aslında. Doğruyu söylemek gerekirse.
İnşallah ülkemiz ekonomisi, eğitimi düzelir de böyle şeyler düşünmek zorunda kalmayız.
Size yurt dışından iş ve vatandaşlık versek Türkiye'yi tümden terk eder misiniz?
Evet, tabii ki şimdiden terk ederim.
Neden?
Çünkü ekonomik şartlarımız hiç iyi değil. Elbiselerimi almadan giderim. O derece.
O kadar diyorsun.
Aynen. Yani şimdi bin git.
Hiç düşünmeden.
Yok, hiç düşünmeden. Bir iş teklifi ve Almanya.
Hayır, terk etmem. Seviyorum vatanım sonuçta. Yok, terk etmem.
Peki siz?
Ben terk ederim ya.
Neden?
Niye terk etmeyeyim yani, böyle bir fırsat gelmiş. Zaten Türkiye'nin de ekonomisi batmışken fırsat.
Ya arkadaşlar ben kendime göre cevaplayabilirim. Yani şu an yaptığım işi orada da yapabilirim. Hani bir bilgisayar ve bir internet kurduktan sonra benim size hangi ülkeden yayın sağladığım çok da fark etmiyor zaten. Hani şu an yaptığım yayını Kanada'dan yapsam da size ulaşan yayın aynı yayın neticede. Ama bilmiyorum, arkadaşlarımı falan ya arkadaşlarım bırakmak değil aslında. Arkadaşlarım ve ailem siz zor benim için. Ben biraz çevresine çok bağlı bir insanım. Öyle söyleyeyim.
Fırsat da varken giderim yani. Gelmem.
Neresi?
İngiltere.
Türkiye'yi tümden terk eder misin?
Nasıl bir iş olacak mesela? Nasıl bir iş? Nasıl bir iş?
İstediğin herhangi bir iş.
Yok abi, terk etmem ya bunu.
Neden?
Vatanımı seviyorum çünkü terk etmek istemem. Çok üzerim, evet. Çok seviyorum. Çok özlerim.
Ama bu benim için şu anda geçerli bir durum. Anladın mı? Bir adam vardır burada. Harbiden mesela ben şu an bir iş yapıyorum ve bundan para kazanıyorum. Adam gerçekten diyordur ki baba ben burada iş bulamıyorum. Yani gitmem lazım diyordur. Ona da saygı duymak lazım bence. Hani vay bu adam sattı, şöyle yaptı, böyle yaptı falan demek de saçma geliyor bana.
Ben giderim.
Herkes kendi durumuna göre cevap veriyor çünkü. Attım Esra'cığım bu arada kazanan arkadaşımızı.
Aldım.
Hemen bir tane daha MSI Vigor klavye çekiyoruz. Hadi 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 hadi.
Klavye lazımdan devam. Hadi bakalım. Devam, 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 devam. Bir MSI Vigor daha veriyoruz. Bir MSI Vigor daha.
Ne olursa olsun terk etmem.
Tümden olmasa da yani bazı nedenlerden dolayı terk ederim. Buradaki ekonomik sıkıntılar, yani orada daha kolay bir şeyi satın almak. Yani orada daha rahat yaşanıyor biraz daha. Çünkü burada bir şey satın almak istesek daha fazla miktarda çalışmamız gerekiyor ama orada yapsak daha kolaylıkla alabiliyoruz, yaşayabiliyoruz.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Evet, böyle bir video olmuş. Bir kalite patlatalım. Ama önce antifriz mi patlatsak ya? Tamam, önce antifrizi patlatalım.
Antifriz, antifriz.
Sonra kaliteye dönelim. Sürprizli.